Ay yavrum.
Oo.
Gel oğlum gel. Gel.
Of, nasıl vurulmuş. Of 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 of. Allah cezalarını versin inşallah.
Gel gel.
Of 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 of.
Onun arkadaşı o da orada
Ya.
İki tane birden mermi isabet etmiş.
bekliyordu. Ha.
Sabah 8.30-9 sıralarında silah sesi duyuldu. Zaten duyduk silah sesini ama nereden geldi bilmiyoruz. Sonra köpeğin bağırma sesi geldi. Bağırma sesi olunca dedim köpeğin vurulduğunu zaten anladım direkt. Aşağılara baktım, yoktu. Sonra bir beyefendi vardı, köpek burada dedi, yaralı dedi. Sonra polise ve Sarıyer Belediyesi'ne haber verdik. Yaklaşık bir, bir buçuk saat sonra köpeğe geldiler, aldılar. Köpek yaralıydı, can çekişiyordu, titriyordu hayvan. Bayağı bağırdı, çağırdı ve iki şu taraflarından açık yaraları vardı. Belediye aldı götürdü, tedaviye alacaklarını söylediler. Ameliyat gerekirse Kısırkale'de yapılacak dediler. Sonra durumunu takip edecekler, geri bırakacaklarını söylediler buraya iyileştiği zaman. Ve sokak köpeği ama çok küçük bir köpekti, sağlıklı bir köpekti. Zaten mahalle sakinleri onu besliyordu, bakıyorlardı. Çok üzüldük. Yani hani kim neden vurdu, niye anlamadık. Yani köpek, yani silah sesi nereden geldi? Bakındık ama yani bilmiyoruz. Umarım vuran kişi de yakalanır ama nasıl yakalanacak onu da bilmiyorum. Çünkü sesin nereden geldiği belli değil. Birazcık vicdanı varsa yani diyecek bir şey yok. Köpeğin hali çok kötüydü. Yani gerçekten çok üzüldük.